Arkadaşlar sizinle Brawl bir oynayacağız. Şimdi yeni karakterler geldi onun için. Ben bazı karakterleri, bunlar daha yeni açtım. Bazılarını daha yeni açtığım için tam bilmiyorum. Şimdilik e, elmas kapa, kapacak. Onu oynayacağız, kapmaca. Hemen açılsın bir oynayalım. Brawl oyunumuz şimdi. Ee, buradan bir yukarıya zıplayalım. Arkadaşlar şimdi bu adamlar e, elmasları almaması lazım. Onun için böyle savaşıyoruz biz. Ben şimdilik öldüm. Galiba bu e, ada karakter çok zayıf. Onun için aha, bir tane daha elmas geldi. Şu anda adam orada ne yapıyorsa artık saklanıyor. Daha gücü çok az şu anda. Kendine şey burada durmuş, kendine güç basıyor. Aha, aha geldiler geldiler. Şimdi bu adam arkadan vuruyor bana niyeyse. Aa, ayı çıktı, ayı çıktı, ayı çıktı. Açılmıyor. Evet öldüm. Ben çok öldüm ya şimdi. Şimdi ilerleyeyim, ilerleyeyim, ilerleyeyim. Aha geliyor, geliyor, geliyor. Hayır, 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 hayır. Aha çıktı adam. Bu adam niye görünüp görünüp gidiyor? Ve süper güç. Ka gel bir de geldi kaçtı bizim buraya ya. Galiba bu adam oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Kendi alanı değil bizim alanımıza gelmiş. Gelmiş. Ha evet. Hele ya. Öldüm ya. Tam sırası mı ölecek? Çok, bunların çok e, özel güçleri var. Şu yanda e, sarı olan belirten o özel güçlerdir bu adamların. Şimdi ben o bununki de bir tane şey budur. Böyle bir şey var. O var. Hadi be. Zafer bizim. Yıldız oyuncu da var bir de bu arada. Bunlar da. Şimdi sıfır olmuş bende. Arkadaşlar. Buraya da kupa geliyor, bir şeyler açıyorsunuz. Karakterler alıyorsunuz. Böyle. Şey kupaları ne kadar biriktirdikçe karakter alıyorsunuz. Böyle çok. Ben şu anda en sona kadar gitmeye çalışacağım. Böyle karakterler var. Bir sürü. Galiba herkes böyle, böyle kupa biriktirip bunlardan alıyor. Bu da mega kutu çok büyüktür. Ben gitmişim tüm e, kutuları açtım. on beş tane şey elmasım kaldı. Altınım fazladır. Etkinlik biletim yok şimdi. Şimdi bunu oynadık. E, hesaplaşma. Tek diyeyim. Oyna.
Brawl Stars. Arkadaşlar e, davet etmek istiyorsanız benim benimkinin adı Ömer. Davet var. Şimdi ben bu koca olanı öldüremeyeceğim. İyi geldi. Vurun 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 vurun. Az kaldı az kaldı. Can az kaldı. Ve yenildim. Canı çok fazlaymış. Onun için böyle oldu. Bu karakter yeni çıktığı için çok fazla alışamadım. Öbür karakterlere çok alışmışım. Şimdi bu var. Savaş topu var arkadaşlar. Bunu oynayalım. Yüklesin, yüklesin oynayalım. Şimdi bravo. Arkadaşlar buradan da topu alıp kaleye gol atmaya çalışacağız. Çalışıyoruz yani. Şimdi gitti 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 ben alayım. Ben ben öldüm ya. Bu ne ya? Şu anda bu mavi top çıkan yer bizimki. Kırmızı da ı, karşı tarafınki. Şu anda boşta top. Ve bizden biri aldı. Gol. Fire Eva iki yüz kırk bir diye bir tane arkadaşımız attı. Aa, çok az canım kalmış. altı yüzlerde kaldı ve gol. Biz kazandık. İki gol attık mı biz kazanıyoruz. Devam diyorum. Çıkış. Ve kupa yine oldu. Şimdi arkadaşlar bu da yeni açıldı bende. Bilmiyorum nasıl bir şeydir. Bir türlü açamadım ben bunu. Nasıl açılıyor onu da anlamadım. Arkadaşlar şimdi nereden? Buradan da galiba yok. Buradan değil de şundan açılmıştı. Evet, ondan açılmıştı. Ben açamıyorum. Dükkanda arkadaşlar bunun böyle şeyler var, teklifler var. Alabilirsiniz isterseniz. Kendinize böyle üstüne tıkladığınız zaman böyle alınıyor. Ben şimdi parayı bitirmi, bitirdim. on beş on beş elmasım kaldı benim. Hmm, bunlar da var. Böyle çok var. Yani parayla alabilirsiniz. Kod gir diyor. Savaşçılar var. Yükselteceğim ben bu şimdi savaş, savaşçıyı. Bu fazla şey değil, yeni çıkarmıştım bunu da. Arkadaşlar onun için. Buradan da arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Kendinize. Böyle.
Şimdi kulüp diyorum. Kulüp ara var. Bir sürü burada kulüpler var arkadaşlar. Kulüp, kulüp de oluşturabilirsiniz de. Buradan da sohbetler var. Arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz böyle. Ya da yazma, yazma, yaz, ne konuşamam ya. Sohbet var böyle. Buradan şey yazab yazabilirsiniz bir şeyler kendinize. Arkadaşlarınızla ama. Bu, burada şimdi artı olan yerde davet var. Enes şimdi ben davet ediyorum. Gelecek birazdan o. Arkadaşlar burada da takım kodu var. Kırmızı çık olan yerde takım kodu var. Yani çağırabilirsiniz arkadaşlarınızı. Böyle. Üye aranıyormuş. Şimdi bekliyorum ben. Yani neyse iptal edeyim. Arkadaşlar burada da şeyler var. Ee, burada on tane yıldız jeton toplamalıyız. Buradan da yüz jeton toplamalıyız. Ben açmıştım birkaç tane. Onun için. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Teşekkürler videoyu izlediğiniz için.